Karabağ Azerbaycan toprağıdır.
Olayların gelişimine baktığımız zaman kardeş Azerbaycan'ımızın Ermenistan tarafından İran ve Amerika desteğiyle sıkıştırabileceğini zanneden güçler bir kez daha hüsrana uğradılar. İlk deneme birinci operasyon zamanındaydı. Yani 44 günlük harekat öncesiydi. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın gücünü gören Fransa, İran, Rusya ve Batı bloğu elini eteğini bir anda Ermenistan'ın üzerinden çektiler ve Paşinyan ortada kaldı. Hatta Rusya bu işte arabulucuyken çoğu zaman da Ermenistan'ın yanında yer alırken 44 günlük harekatta Türk'ün gücünü görünce bir anda ağız değiştirerek Karabağ Azerbaycan'ındır diyerek kendini işten sıyırdı. Bugüne geldiğimizde ise bırakın Paşinyan'a destek vermeyi, Ermenistan'a ABD konusunda nota vererek adeta karşısında durduğunu beyan etti. Amerika ise Ermenistan ile ortak askeri tatbikat düzenlerken dışişlerisinin yaptığı açıklama Karabağ Azerbaycan'a aittir. Orada Ermenilerin yasa dışı kurmaya çalıştığı devleti tanımıyoruz dedi. Hassas dengeye bakar mısınız? Ermenistan'la tatbikat yapan süper güç Amerika bile Türk'ün caydırıcılığını iyi bildiği için çok fazla ileri gitmiyor. Arada durmaya çalışıyor. Halbuki Türkiye eski güçsüz döneminde olsaydı Amerika'sı da Rusya'sı da birlik olarak Ermenistan'ın arkasına geçer, o şekilde hareket ederlerdi. Hatta en önemlisi şuydu, hep vurguladık ya, Türk savunma sanayi yerli ve milli üretimi yeni icatları, yeni silahları ürettiği anda ilk başta Türk dünyası bu silahlarla donatılacak. Çünkü Türk dünyasının içinde bunu gerçekleştirebilecek tek devlet Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bazı arkadaşlarımız şunu düşünüyor. Kazakistan, Kırgızistan niye yapamıyor? Veya Azerbaycan niye teknoloji geliştiremiyor diye. Eski Rusya dağıldığında bu devletlerin elinde kalan eski ve hurda silahlar vardı. Batı hiçbir zaman Türk devletlerine silah satma taraftarı değildi ve satmadılar. Ama Türkiye Cumhuriyeti olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o müthiş çıkışlarıyla Osmanlı'nın da son döneminde elinde olmayan teknoloji, Cumhuriyet'in kurulmasıyla Atatürk hedef Batı diyerek, muasır medeniyetler seviyesi diyerek başta alfabeyi Latin yaparak kaybedilen teknolojiyi Batı'dan alabilmek için gençlerin oralarda okutulması gerekiyordu. Latin alfabesini bilmeyen bir genç nasıl olacaktı da oradaki teknolojiyi, oradaki gelişmeleri buraya aktarabilsin? Sadece teknolojik anlamda da değil, aynı şekilde ilaç ve birçok tıp sektöründeki gelişmelerin aktarılması için o dönemin gençlere okutulması gerekiyordu. İşte bu da işbirliği sayesinde olması gerekiyordu. Atatürk de bunu yapmıştı ve genç cumhuriyetin ilk dönemlerinde müthiş bir savunma sanayi atılımı yapılarak bitap düşmüş bir ülkeden savaş uçağı, hatta yolcu uçağı üretir vaziyete gelmiştik. Konu çok uzundur ama biz bu işin nelere mal olduğunu anlatabilmek için burayı vurgulamamız gerekiyordu. Bu konuda Atatürk'ün yolundan gidilmediği için tam 80 sene dışa bağımlılık sürecinden sonra özellikle son 15 yıldır Çok büyük bir savunma sanayi hamlesi gerçekleştiriliyor. Fakat şunu da belirtelim ki o 80 senelik başkalarının silahlarını kullanma döneminde Türkiye sözünü hiçbir yerde tam olarak geçiremiyordu. Çünkü dışa bağımlısınız. Ne Azerbaycan Karabağ olayında, ne kendi bekasını korurken, ne denizler üzerindeki hakimiyeti. Hepsi bıçak sırtı gidiyordu. Çünkü adam sana silah satmıyorum dediği anda yapacağınız hiçbir şey yoktu. O savaştan geri çekilmek zorundaydınız. İşte bugün de yaşadığımız olay tam olarak bu. Türk savunma sanayisi geliştirildi. Azerbaycan ordusu donatıldı. Ve sonra ne mi oldu? İşte bu oldu.
Nə oldu bəs? Bu nə oldu Paşinyan deyəsən bir çox illər ərzində dillərdə qalacaq. Nə oldu Paşinyan? Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin. Nə oldu bəs status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status. Gorbagor oldu status. Yoxdur status. Və olmayacaq. Nə qədər ki mən prezidentəm, olmayacaq.
Eğer Aliyev bir yere güvenmese, arkasında bir silah gücü olmasa, yabancı bir devlete bağımlı olsa, o devlet ne derse onu yapmak zorunda kalacaktı. Aynı bizim 80 senedir yaşadığımız gibi. Oysa bugün arkasında dağ gibi bir kardeşi var. Ve isteyen istediği kadar ayağa kalksın. Sayın Erdoğan BM toplantısında tüm dünyaya karşı bas bas bağırarak Karabağ Azerbaycan'ındır diyebiliyor.
Ancak Ermenistan'ın bu tarihi fırsatı yeterince değerlendiremediğini görüyoruz. Ermenistan'ın başta Zengezur koridorunun açılması olmak üzere verdiği sözleri yerine getirmesini bekliyoruz. Artık herkesin kabul ettiği gibi Karabağ Azerbaycan toprağıdır. Bunun dışında bir statünün dayatılması asla kabul edilmeyecektir.
Ve bir adım sonrası gerekirse biz de oradayız diyor. Ve bu cümlelerden bir gün sonra oradaki bütün güçler Azerbaycan'ın kurallarını tanıyacağını kabul ederek pes ettiklerini açıklıyorlar. Tabi bunu açıklamaları bir şey ifade etmez. Bir yerlerden emir gelirse tekrar saldırırlar. Ama sonuç yine aynı olur. Pes etmek.
Şimdi bakın burada harekat hazır başlamış ya. Hiç ben görüşme falan hiçbir şey dinlemiyorum. Harekat burada bitirilmesi lazım. Zamanında çıksalardı. Burada tamamen harekat bitirilip bu işgal altındaki toprakların tamamen temizlenmesi. Bu birinci. İkincisi o topraklar tekrar Azerbaycan bayrağı yok. Artık görüşme, diyalog, koordinasyon falan geçtik o safhayı. O safhayı 3 senedir bekliyoruz. 3 senedir neyi bekliyoruz? 3 senedir o zaman bu işler niye olmadı? Bakın Gümrü Anlaşması, ben güçle caydırma konusu var ya. Bakın Gümrü Anlaşması 1920 yılında Kasım ayında gene böyle bir Kasım Şeyinde niye oluyor biliyor musunuz? 28 Eylül'de taarruza başlıyor Türk ordusu Kazım Karabekir komutasında. Gümrü'nün doğusuna çekiliyor. Ondan sonra Gümrü Anlaşması imzalanıyor. Yani siz anlaşıyoruz. Dur anlaşmaya geldik. Anlaşmayı düşünüyoruz. Karar vereceğiz. Ben iyiyim, etrafım kötü falan, böyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey. Yani sen sahada temizleyeceksin.
Böyle bakın şunu kabul ederim ama şu burada savaş çığırtkanlığı yapmıyorum. Yani bir süreç olabilir. Mesela birinci savaş bitti ya, o arada anlaşma safhası için aylar sürebilir, görüşmeler, efendim kalkar heyetler bir daha otururlar, derler böyle olsun. Buraya hepsi kabul. 3 sene boyunca böyle bir görüşme de yok. Yıl sonunda imza. Hangi yılın sonunda? 2025'in mi, 2035'in mi?
Çünkü silahlar kendinizin. Ne size birisi ambargo uygulayabilir, ne 1974'teki gibi Kıbrıs harekatını durduracaksınız, yoksa size silah vermem diyebilir. Ne de sözünü dinletebilir. İşte yine atalarımızın asırlar önce söylediği söze geldik. Tıpkı Muhteşem Süleyman'ın dediği gibi. Kılıcımız parladıkça düşmanlarımız elbette ki bizden korkacaktır. Ve Oruç Reis atamızın dediği gibi. Yaşama hakkın mücadele gücün kadardır.
Nə oldu Paşinyan? Yol çəkirdin Cəbrayıla.